Merhaba, ben Ceyda. Bugün Defya ailesinin mutfağında sizinle her şeyini kendimiz sıfırdan yapacağımız bir beşamel sos ve tatlı kabak spagetti yapacağız. İlk önce tarifimize yulaf sütümüzü yaparak başlıyoruz. Bunun için 1 kap yulafımı yaklaşık 4 kap suyla birlikte blenderıma aldım. Çok hafif bir tatlılık da istediğim için içine bir adet hurma attım ve her şeye eklediğimiz gibi birazcık tuz ekledik. Kapağımı iyice kapattığımdan emin oluyorum. Evet, yulafımı ve suyumu yaklaşık 1 dakika kadar, aslında 50 saniye blenderdan geçirdim. Yulaf sütü özelinde daha fazla geçirmiyorum blenderdan. Çünkü o zaman yulaf sütünün kıvamı birazcık yoğunlaşmaya başlıyor ve onu çok istemiyorum. Daha sonra bu karışımımı bir süt torbası kullanarak veya bir tülbent kullanarak süzüyorum. Evet, her şeyi sıfırdan yapacağımızdan bahsetmiştim zaten. Sütümüz hazır. Şimdi pirinç unumuzu yapacağız. Bunun için Defya ailesinin en yeni üyesinden faydalanıyoruz.
Pirinç unumuz da hazır. Şimdi beşamel sosumuza geçiyoruz. Normalde beyaz unla yapılan beşamel sosu biz bugün bitki temelli bir sütle ve glutensiz bir un olan pirinç unuyla yaparak hem bitki temelli hem de glutensiz bir hale getirmiş olacağız. Evet, şimdi artık unumuz da var, sütümüz de var ve beşamel sosumuzu yapmaya başlıyoruz. Bunun için ilk önce Hindistan cevizi yağımızı ve zeytinyağımızı sos tencereme alıyorum. Ve hemen yağım daha soğukken üzerine ufacık doğradığım arpacık soğanlarımı ekliyorum. Şimdi arpacık soğanlarım şeffaflaşana kadar birlikte kavurmaya devam ediyorum. Evet, soğanlarımın rengi döndüğü için artık içerisine sarımsağımı da ekleyebilirim. Sarımsağı soğanla aynı anda eklemiyorum çünkü sarımsak çok hızlı yanar. O yüzden birazcık renkleri döndükten sonra ekliyorum. Ve birçok aşamada tuz atacağım ama bir aşaması şu an biraz tuz attım. Sarımsağımla aşağı yukarı eş zamanlı olarak taze olarak yaptığım unumu ekliyorum. Ve kavurmaya başlıyorum. Burada unumun renginin dönmesine müsaade etmeyeceğim. Yoksa sosum çok daha koyu renkli bir sos olur. Ama yine de unumun piştiğinden de emin olana kadar birkaç dakika sürekli karıştırarak kavuruyorum.
Evet. Şimdi artık hafif ılık olan sütümü bunun içerisine yavaş yavaş çırparak ve yedirerek ekliyorum. Topaklanmaması için yavaş yavaş koyuyoruz sütümüzü. Bu aşamadan sonra baharatlarımı eklemeye başlayacağım. Sadece besin mayası ve limonu en sona saklıyorum. Bunun dışında kalanları ekliyorum. Kıvamı artmaya başladıkça üzerine birazcık daha süt ekleyebilirsiniz. Kullandığınız pirince göre, her şeye göre kullanacağınız süt miktarı değişecektir. Ben yanımda genelde bu ölçüye 2 kap süt bulunduruyorum. Ve kıvamı koyulaştıkça eklemeyi tercih ediyorum. Şimdi bir adet defne yaprağımı ve kekiğimi de koyuyorum. Burada kaç dal kekik koyduğunuzu bence unutmayın. Sonra çıkaracağız çünkü bunları. Biraz daha tuz ekliyorum. En son olarak da içerisine istediğim kıvama geldikten sonra son 30 saniye kala besin mayasını ve limon suyunu ekliyorum.
Ben bunu birazdan direkt olarak tatlı kabak spagettinin sosu olarak kullanacağım için normalde bir lazanyada kullanacağımdan veya başka bir yemekte kullanacağımdan fırına girecek bir sostan birazcık daha kıvamlı halde tercih ediyorum. Şimdi tabağımızı bitirmek için en son spagettimizin üzerine serpeceğimiz parmesan peynirine benzettiğim bir karışımı hazırlıyoruz. Bunun için kajumuzu, besin mayamızı, tuz ve sarımsak tozunu hazneme aldım. Ve sanki parmesanımız hazır. Evet, her şeyimizi kendimiz yaptığımız bu tarifte şimdi de spagettimizi yapacağız. Bunun için Lurch'ün bu spiral kesicisini kullanıyorum. Evet, spagettilerim gördüğünüz gibi hazır. Harika. Evet, şimdi artık yapmış olduğumuz her şeyi bir araya getirme kısmına geldik. İlk önce ocağımı açıyorum. Evet, tavama zeytinyağımı alıyorum. Zeytinyağım çok az ısınınca spagettimi oraya alacağım. Ve çok fazla değil, sadece Kabaklarıma zarar vermeden mümkün olduğunca, dolayısıyla ezerek değil, daha çok yukarı kaldırıp çevirerek 1 dakika kadar pişiriyorum. Pişirirken yine biraz tuz ve karabiber ilave ediyorum. Şimdi yavaş yavaş yapmış olduğum beşamel sosumu ekleyip birazcık da onunla pişireceğim. Evet, şu an istediğim kıvama geldi. Fazla yumuşarsa çünkü parçalanacak. O yüzden birazcık diri haliyle bırakıyoruz ve şimdi tabaklayacağız. Evet, artık tabağıma alabilirim. Üzerine de evet, her şeyini, sütünü, ununu, makarnasını sıfırdan yaptığımız beşamel soslu tatlı kabağımız hazır. Afiyet olsun.